Evet, e, dokuzuncu bildiri için Sayın Doçent Doktor Çiğdem Berdi Gökhan'ı e, davet ediyorum.
Hocam, e, hoca, Hakan Hocam, e, düzeltme yapayım isterseniz.
İç...
Tuğçe Kemer sunum yapacaktı.
Peki. E, konu aynı ama değil mi?
Evet, evet hocam. Başlık aynı. Sunucu Tuğçe Kemer.
Peki. E, Tuğçe Kemer, Sayın Tuğçe Kemer burada mı?
Buradayım, evet.
Evet, iç mimarların mesleki eğilimleri ve dijitalleşme çağına uyumları konulu sunumu yapacaksınız.
Evet, e, merhabalar e, sayın hocalarım ve değerli meslektaşlarım. E, bugün sizlere Çankaya Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Çiğdem Berdi Gökhan, aynı zamanda tez danışmanımla birlikte hazırlamış olduğumuz e, iç mimarların mesleki eğilimleri ve dijitalleşme çağına uyumları ile ilgili e, sunumumuzu yapacağım. E, giriş olarak iç mimarlığın uygulama, uygulama alanlarını, ana alanlarını e, söylemek istiyorum. Tasarım, çizim, uygulama, şantiye, ürün pazarlama, iç mekan, ürün tasarımı, hak ediş ve maliyet hesaplama başlıkları altında ana alanları bulunmaktadır iç mimarlığın. Ki iç mimarlık bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren e, Avrupa'da başlamış, e, yürütülmeye başlamış bir meslek dalıdır ve e, Türkiye'de gelişi, ülkemize gelişi bin dokuz yüz yirmi yedilere kadar dayanmaktadır. Pandemi dönemiyle birlikte hızlanan dijitalleşme iş hayatına adaptasyonu da güçlendirmiştir. Daha önceki sunumlarda da değinildiği gibi bu amaçla bu çalışma aşağıdaki ana başlıklar altında gerçekleştirildi. İç mimarlık mesleğinin gelecekteki muhtemel değişimini teknolojinin etkisi, dijitalleşmenin iç mimarlara sağladığı kolaylıklar ve zorluklar, gelişen teknolojilere yönelik yeni iç mimarlık eğitim programlarının hazırlanması sorunu. Ee, çalışmamızda e, belirli e, kaynakları, yani yerli ve yabancı kaynaklar üzerinden literatürel araştırmalar yaptık. E, yeni teknolojilerin araştırılmasına yönelik e, bazı çalışmalar yaptık. En az on yıl tecrübeli iç mimarlarla e, nitel sorgulama gerçekleştirdik ve sentezlenen veriler doğrultusunda e, yorumlar yaptık. Uluslararası ve ulusal e, iç mimarlık meslek işlerinin tanımı <clears throat> alabiliyorum. E, bu tanımlamalar İ F I ve ASİT, bir de e, İç Mimarlar Odası'nın serbest iç mimarlık hizmetleri, uygulama tescil ve mesleki denetim ana yönetmeliği e, kapsamında üç farklı şekilde e, gerçekleşmektedir. Bunlardan bir tanesi e, uluslararası e, E, I F E, International Federation of Interior Architects and Designers olarak geçen e, kuruluşun e, betimlediği tanımlamadır. Bir diğeri ise e, A S I D, American Society of Interior Designers, yani Amerikan İç Mimarlar Odası'nın tanımıdır. E, bu tanımlamaları e, bir tanesine kısaca değinebilirim. İç mimarlar yaratıcı ve teknik problem çözer, çözerken işverenlerle beraber çalışarak emniyetli, fonksiyonel ve çekici tasarım e, çözümleri sunarlar ve e, insan deneyimini etkileyen, yaşamları değiştiren bilgilerle birlikte e, hizmet ederler. E, ve dünyada ve Türkiye'de iç mimarlık mesleğinde kullanılan dijital kavramlar, kolaylıklar ve zamana bağlı değişimlerden bahsedeceğim. E, daha önce de, daha önceki sunumlarda bahsedildiği gibi iki boyutlu ve üç boyutlu çizim programları, akıllı tasarım programları, paydaşlar arası iletişim, bina bilgi teknolojisi, bilgi belge paylaşımı, tasarım ve uygulama yönetimi, project management olarak anılan e, ve ürün ve üretim tasarımı program ve araçları, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik program araçları, yapay zeka, düşünebilen programlar, robotlar e, ve bir de bunun dışında yangın kontrolü, akustik tasarım, ısı kontrolü, aydınlatma tasarım programları gibi bina bilgi sistemi programları mevcuttur. İç mimarların aktif olarak kullandığı. <coughs> Buraları hızlıca geçiyorum çünkü daha önceki sunumlarda da anlatıldı. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda, anket çalışmalarında günümüzde çalışan iç mimarlar bu programları tamamen kullanmaktadırlar. Büyük bir çoğunluğu en az üç veya dört tanesini farklı amaçlarda kullanmaktadırlar. Bunun dışında az önce adı geçen programlardan bilgi, B I M ve benzeri programlar C N C makineleriyle uyum sağlayarak şekilde görüldüğü gibi böyle üç boyutlu tasarımları gerçekleştirebiliyorlar. <clears throat> Yapay zeka ile e, proje gelişme ve mobilya seçiminin yerleşimi de mümkün. Aynı zamanda iç mimarlar bunu da şu anda aktif olarak kullanabiliyorlar. Akıllı tasarım programları da yine iç mimarların e, sıklıkla uyguladığı e, programlar arasındadır. Artırılmış gerçeklik örneği var burada mesela. E, boş bir mekan üzerine sanal e, nesnelerin yerleştirilmesi şeklinde.
Burada küçük bir animasyon var. E, burada da e, sanal olarak bir ürünün tasarlanmasının aşamaları yer alıyor. Önce tel kafes görüntüsü, onun ardından malzemelerin giydirilmesi, ardından malzeme efektlerinin verilmesi ve aydınlatma elemanları. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. Bu şekilde geçeyim bunu da. Bundan bir önceki arkadaşımız zaten bahsetmişti. Bu da V R teknolojisiyle yapılan bir proje incelemesi örneği. E, bu gözlükler sayesinde zaten farklı mekanlarda da farklı kullanıcılar aynı projeyi inceleyip müdahale edebiliyorlar. Yine V R teknolojisi ve e, artırılmış gerçekliğin bir arada kullanılarak oluşturulduğu bir başka e, uygulama. Bu kısımları geçiyorum. E, şimdi iç mimarlar yalnızca bu teknolojik programları kullanmamakta, bunun dışında da e, paydaşlar arasındaki iletişimi artırabilmek adına elektronik posta, WhatsApp, Telegram, Zoom, Clubhouse, elektronik imza, scan programları gibi e, farklı programları da kullanarak e, bir projede e, çoklu etkileşimi sağlamaktadır. Onun dışında yangın kontrol, akustik e, vesaire, ısı kontrolü, aydınlatma tasarım programları gibi bina sistem programları da mevcuttur. E, ve bu programlar e, başta Revit olmak üzere daha farklı isimlerde de işte e, farklı e, şekillerde tasarlanmıştır. Aynı programların bir de e, her kullanıcıya hitap eden versiyonları da bulunmaktadır. Ancak profesyonel versiyonları az önceki slayttaki gibidir. Yine bazı dijitalleşme kavramları ve iç mimarlıkla ilişkisinden bahsedeceğim. Bunlar e, bulut teknolojisi, büyük data, işbirliği, ürün ve imalat bilgileri, P M I dediğimiz, akıllı malzemeler, nanoteknolojik ürünler ve akıllı binalar teknolojisidir. Bazılarını on yıl öncesinde hiç duymadık ancak günümüzde tamamı yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Ve buralara da geçelim. Yine e, iç mimarlar ürün tasarımlarını da e, bu e, akıllı programlar sayesinde, yapay zeka sayesinde gerçekleştirebilmektedir. Ayrıca iç mimarların yine akıllı malzemeler ve nanoteknolojik ürünlerden de e, tasarımlarında faydalandıkları görünmektedir. E, tasarım ve yapı sektöründe bakım, onarım ve maliyet gibi kalemlerde sürdürülebilirliğin sağlanması için akıllı malzemeler büyük önem taşımaktadır. Bu malzemelere örnek verecek olursak beton, seramik, cam, güneş pili, koruyucu yüzey uygulamaları vesaire sayılabilir. E, ultra yüksek binaların yapılabilmesi için mesela nanoteknolojik beton kullanılmaktadır. Bir e, nanoteknolojik beton örneği. Bir de akıllı binalar teknolojisi var. E, kompozit yazılım ve donanım teknolojisidir akıllı bina teknolojisi. E, binalarda ısıtma, soğutma, havalandırma, aydınlatma, emniyet kontrolü ve benzeri durumların sağlanmasını e, sağlar. E, uzaktan internet kullanımıyla e, evin işletim sistemi ve emniyeti kontrol altında tutulabilir. Şimdi e, önceki saydığım programlar dışında iç mimarların kullandığı, aynı zamanda da iç mimar olmayanların piyasadaki herkesin rahatlıkla kullanabildiği programlar yer almakta bu listede. Bunlar da iç mimarlık mesleğinin e, önünde bir e, set oluşturmaktadır. Yani herkes bunu, bunları kullanan herkes kendini iç mimar zannedebilmektedir maalesef. E, bunun önüne geçmek gerekir mi? Bu durum iç mimarlık mesleğini tehdit eder mi? Bunu bir konuşmak gerekir. Pandemi ile birlikte dijital teknoloji ve iç mimarlık. Pandemi dönemiyle birlikte hızlanan dijitalleşme, C A D programlarından üç boyutlu sunumlara, firma sahiplerinin ve çalışanların bulut veri tabanlı telekonferans yöntemleriyle firmalarla evden veya farklı ortamlarda çalışma, çalışma imkanı sağlamaktadır. Şimdi e, araştırma ve tartışma aşamasında şöyle bir şey var. E, yirmi beş farklı iç mimar ile görüşme yapıldı açık uçlu sorularla ve bu iç mimarlar en az on yıllık tecrübeye sahipti. E, görüşmeler anket şeklinde yapıldı ve e, aynı zamanda kayıt altına alınan video konferans görüşmeleri de bulunmaktadır. Burada e, kendilerine yöneltilen sorular e, doğrultusunda e, tablo iki adı altında bir veri hazırlandı. Bu veride tasarımcıların imalat aşamasından e, iş yapım sürecinde kullandıkları her türlü programları nerelerde kullandıkları göster- gösterilmektedir. Burada da yapılan anketin e, analizleri yer almakta. E, iç mimarların mesleklerini sürdürmekte oldukları çalışma mekanlarına ilişkin anket sorusu ve analizi yer alıyor. Bir diğerinde ise e, iç mimarların şu anda yapmış oldukları işi ve daha önceden de yapmış oldukları işleri belirten bir analiz yer almakta. Tabii tamamen iç mimarlık adı altındaki alt dallara yönelik.
İç mimarlık meslek alanları ve dijitalleşme. İç mimarlar meslek dalı içinde farklı alanlarda hizmet vermektedir. Bir sonraki yansıda yer alan tabloda iç mimarlar arasında yapılan nitel araştırma sonucunda çalıştıkları alanlar ve bu alanların e, kullanılan ve kullanılabilecek dijital platformlar ile diğer gereksinimleri yer almaktadır. Tablomuz bu şekilde. Programların büyük bir çoğunluğu iç mimarlar tarafından kullanılmakta ve bir kısmı da e, aslında kullanabilecekleri ancak henüz e, keşfedemedikleri programlardır. Tablonun değerlendirmesi. E, tablo genelinde bakıldığımızda iç mimarların e, tamamı tüm alt meslek alanlarında C A D programlarını kullanmaktadır. Yine dijital uygulamaların kullanılmamış olduğu hiçbir iç mimarlık alt meslek alanı yoktur. Yani iç mimarlar mutlaka teknolojiyle iç içe yaşamak durumundadır. Akıllı veri kontrolü, bulut teknolojisi, akıllı telefonlar, e, petler, dijital haberleşme kanalları gibi e, e, birimlerin kullanılmadığı hiçbir alan yoktur. Henüz üç boyutlu yazıcılar, V R, A R, B I M programlarının çok yaygın olarak kullanılmamış olduğu da görüşmelerde ortaya çıkan bir sonuçtur. Ancak dijitalleşmenin bu kadar hızlı geliştiği bir durumda e, pandemi baskısıyla birlikte de e, bu programların kullanımı yaygınlaşacaktır. Pardon. Araştırmanın sonuçları. İç mimarlık bölümlerinde tasarım ağırlıklı eğitim verildiği açıktır. Ancak tasarım eğitimi, tasarımsal düşünme, tasarımsal problem çözme gibi genel bazı yetileri de kazandırmaktadır. Bu yetiler tablo ikide sıralanan iş kalemlerinde iç mimarlık, tasarım ve teknik bilgisiyle birlikte sektörde iç mimarların tercih edilmelerine olanak tanımaktadır. İletişim, proje üretim ve uygulama alanları başta olmak üzere işin kalitesi ve süratini artırdığı ifade edilmiştir. İç mimarlar sadece şantiye, ofis arası değil, mimarlık, iç mimarlık, elektrik, mekanik, strüktür, ofisler arası, ayrıca sadece şehir içi, şehirler arası değil, uluslararası da koordinasyon ve iletişim e, bu yeni dijital teknolojiler sayesinde gerçekleştirebilmektedir. Pandemi bu bağlamda daha önce de belirtildiği gibi e, bu bağlantıları zorunlu kılmış ve pek çok ofis e, dijital altyapılarını geliştirmiştir. Yapılan analizler sonucunda iç mimarlık mesleğinin e, teknolojik gelişmelerle birlikte kendini yenileyen ve icra edebilmesi için güncel teknolojiye uyum sağlaması gereken bir meslek olduğunu ortaya çıkarmaktadır.
İç mimarlık eğitim programlarının gelişen teknolojiyle birlikte periyodik olarak güncellenmesi, eğitim kadrosu ve üniversite altyapısının gelişmelere e, ayak uydurması, teknolojik gelişmelerin sürekliliği nedeniyle öğrencinin mezuniyet sonrasında da kendini kendi kendine öğrenebilme alışkanlığının kazandırılabilmesi, bir de eski mezunların yeni teknolojilere adaptasyonu için hizmet içi eğitimlere ihtiyaç duyulmaktadır. Bu, e, bu adaptasyon hizmetleri de İç Mimarlar Odası'ndan veya üniversitelerin sürekli eğitim merkezlerinden sağlanabilir. Veya buna yönelik çalışmalar yapılabilir. Bunlar da kullandığımız referanslar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet Sayın Hocam, biz teşekkür ediyoruz. Ee, sunumunuz için, değerli sunumunuz için ve katkılarınız için. Ee, bizim oturumumuzda bir son bildiri daha var. Ee, bir değişiklik olmadıysa eğer Emre'cim, öyle mi?
Yok hocam, bir değişiklik yok. Dört e, hocamız birlikte sunacaklar.
Tamam, ben